Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl YouTube'da dört bin saat izlenmemizi kısa süre içerisinde tamamlayabiliriz. Attığımız videonun hem etkileşimlerini arttırma hem de aynı şekilde bir yandan da dört bin saat izlenmeyi tamamlama yöntemini sizlere göstermeye çalışacağız. Bu sayede sizler de para kazanma yolunda oldukça sağlam bir şekilde ilerleyebileceksiniz ve hesaplarınızı tabii ki de geliştirebileceksiniz. Ekranda Discord sunucumuzdan seçtiğimiz bir tane takipçimizin kanalı bulunmakta. Sizler de linke tıklayarak açıklamalardan Discord sunucumuza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber S M M nokta com nokta t r sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Bizler sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de sosyal medya hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz ve güvenilir bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesabımızı geliştirelim arkadaşlar. Bu işlemin ücretsiz mantığı da bulunmakta fakat ilk olarak sipariş işlemlerimizi halledelim. Daha sonra o kısma geçiş yapacağız. Kategori bölümü var. Tıklıyorum buraya ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında yer alan arkadaşlar hizmetler bulunmakta. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Ben mesela buradan YouTube bölümüne geldim. YouTube'da izlenme, abone, beğeni, yorum, etkileşim dört bin saat gibi farklı farklı seçenekler mevcut. Bu seçenekler arasından dört bin saat izlenme süresi kısmına tıklıyorum. Sonrasında servis bölümü var. Bu servise tıklıyorum arkadaşlar ve bakın burada yine aynı şekilde farklı seçenekler mevcut. En az üç dakikalık video, en az on beş dakika, en az beş dakikalık şeklinde seçenekler var. Tabii ki de sizler açıklama kısımlarını okumayı asla unutmayın, önemli çünkü. Buradan ona göre seçim yapacağız. Mesela üç dakikalığa tıkladığımda arkadaşlar buraya geldiğimde bana minimum üç dakikalık bir video lazım. Mesela şu video ideal arkadaşlar. Hatta şu video daha iyi, dokuz dakikalıkmış. Paylaş butonuna tıklayıp bunun bağlantısını kopyalıyorum ve gelip bunu link bölümüne şöyle yapıştırıyorum ve atmak istediğim izlenme saati miktarına giriyorum. Yani buradaki önemli özellik şu: sadece dört bin saat göndermek zorunda değilsiniz. İzlenme saatiniz kaç saatiniz eksikse ona göre gönderim de sağlayabiliyorsunuz. Mesela ben buraya yüz diyeceğim. Hatta yüz değil direkt elli yazalım. Gösterme amaçlı yapıyoruz zaten. elli saat yazıyorum. Sipariş butonuna tıklıyorum ve şu anda görmüş olduğunuz gibi siparişimizi vermiş durumdayız. Artık benim bu elli saat izlenmem YouTube kanalındaki videoma mutlaka ama mutlaka gelecektir. Kısa süre içerisinde zaten bunlar tamamlanıyor arkadaşlar. O yüzden sizler de bu işlemlere mutlaka göz atabiliyorsunuz yani. Yine aynı şekilde farklı farklı seçenekler de var, platformlar da var. Bunları da göz atabilirsiniz. İstediğiniz platformlarda hesaplarınızı tabii ki de geliştirebiliyorsunuz. Buradan bakiye ekle kısmına geçiş yaptığımda siteye bakiyemi ekleyebiliyorum. İstediğim ödeme yöntemlerini kullanarak bakiye ekleme işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabiliyorum. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkinize birini siteye çekip bakiye ekletirseniz O kadar bakiye kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız bakiye ödeme talep et butonuna tıklayarak çekebiliyorsunuz. Çektikten sonra kullanabilirsiniz. Siparişler bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi bölümüne geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun veya sıkıntı yaşarsak buradan destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif durumda. Artık bizim kanalımıza bu etkileşimler kısa süre içerisinde gelecektir arkadaşlar ve işlem başarılı bir şekilde tamamlanacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.